Bizlere bildirgemizi okuyacak milletvekili adaylarımızı huzurlarınıza davet etmek istiyorum ben. Mersin Milletvekili adayımız Sayın Çilem Öz ve İstanbul 3. Bölge Milletvekili adayımız Sayın Ali Kenanoğlu huzurlarınızda.
Sevgili canlar, cümleten hoş geldiniz. Hepinize bereketli olsun. Bizler Alevi kurum kuruluşlarında mücadele yürütürken Alevilerin örgütlü yapısının, Alevi örgütsel mücadelesi içerisinden gelmiş insanların siyaset yapmasının en doğru yöntem, en akılcı yöntem ve en etkili yöntem olduğunu hep ifade ettik. Bunu ifade ederken de şunu özellikle vurguladık. Tabii ki bunun yolu ve yordamı vardı. Bu yol yordam içerisinde, yolumuz erkanımız içerisinde bunun gerçekleştirilmesi gerektiğini ve hangi siyasi partiye gidiyorsa o siyasi partide siyaset yapan Alevi arkadaşlarımızın da kendi inançsal değerleriyle, kendi renkleriyle, kendi duruşlarıyla orada yer alması gerektiğini ifade ettik. Yani biz gittiğimiz partilerde partilerin rengine bürünmek değil, gittiğimiz partilere Alevilerin sokaklarda, meydanlarda verdiği mücadeleyi oraya taşımak ve o partinin ilkesi haline dönüştürmek için mücadele etmeliyiz. Bunu hep biz örgütlü mücadelemiz içerisinde ifade ettik. Halkların Demokratik Partisi tam da bu noktada bize bunu söyledi. Ey Aleviler, kendi temsilcilerinizle gelin bu parti şemsiyesi altında diğer halklarla ve inançlarla birlikte Aleviler ne söylüyorsa, sokakta hangi mücadeleyi vermişse, hangi konuda bedel ödemişse onu gelin parti politikası olarak sizler savunun. Biz bu imkanlar, bu çerçeve doğrultusunda Halkların Demokratik Partisi'nden aday olduk ve sizlerin karşısına çıktık. Değerli dostlar, Halkların Demokratik Partisi Alevi Bektaşi Seçim Bildirgesi. Halklara eşitlik, inançlara özgürlük. Alevi Bektaşi inancının toplumsal tarihi, egemen devletler tarafından kendisine uygulanmış asimilasyon, baskı ve sürgün tarihidir. Alevi Bektaşi toplumu uzun bir tarihsel süreç boyunca katliamlara, asimilasyonlara, sürgünlere, baskılara maruz kalmışlardır. Buna rağmen öğretilerinden ödün vermemiş, direnişlerle tarihsel duruşlarını bozmamış, toplumsal vicdanın sesi olmuştur. Alevi Bektaşi toplumu estetik değerlerin, sevginin, eşitliğin, kardeşliğin, adaletin ve barışın taşıyıcısı olmuştur. İktidarın baskılarına boyun eğmemiş, toplumsal gelişmenin itici bir gücü olmaya devam etmiştir.
İmam Hüseyin'den Baba İlyas'a, Kalender Çelebi'den Seyit Rıza'ya kadar Alevi Bektaşi belleğinin oluşumunda tayin edici roller üstlenen inanç önderleri de egemenlik ilişkilerini sorgulayan bu adalet ve direnç kimliğiyle belirginleşmişlerdir. Alevi Bektaşi toplumunun yaşadığı tarihsel ve güncel sorunların bilincinde olan Halkların Demokratik Partisi, halklara eşitlik, inançlara özgürlük ilkesi ışığında sorunlara yaklaşmakta, din, mezhep, felsefi görüş ayrımı yapmaksızın tüm halkların ve inançların kendilerini özgürce ifade etmelerini ve istedikleri gibi yaşama haklarını savunmaktadır.
Bu ilkesel yaklaşım ışığında HDP 1. Alevi kimliğini hiçbir koşul ileri sürmeksizin tanıyacak, Alevi kimliğinin devlet dahil Alevi dışı kurumlarca tanımlanmasına karşı çıkacaktır.
Diyanet İşleri Başkanlığı kaldırılacak, devletin din ve inanç işlerinden elini çekmesi sağlanacak, din ve inanç işleri sivil alana bırakılacaktır. Böylece devletin dinden elini çektiği, dinin devletin içinden çekildiği özgürlükçü, laiklik anlayışı hayata geçirilecektir.
3. Zorunlu din dersleri kaldırılacak, eğitimin dinselleştirilmesi anlayışından vazgeçilecek, herkesin ana dilinde eğitim yapması sağlanacaktır.
Cemevlerinin ibadethane statüsü tanınacak, el konulmuş ve kapatılmış dergah ve bütün inanç merkezlerinin inanç sahiplerine iade edilmesinin önü açılacaktır.
Alevi köylerine cami yapılması önlenecek, mevcut camilere din görevlisi atamaları durdurulacak, atanmış olanlar geri çekilecektir.
Kültürel asimilasyonun bir parçası olarak uygulanan yer isimlerinin değiştirilmesine son verilecek, değiştirilen isimler iade edilecektir.
Alevilerin kutsal değerleri ve mekanlarını tehdit eden, kültürel yaşam alanlarını yok eden hidroelektrik santralleri, nükleer santraller, barajlar ve kalekolların yapımı ile demografik ve kültürel yıkıma neden olan kentsel dönüşüm projelerine son verilecektir.
Kamusal ve özel istihdam alanlarında Alevilere kota tanınacak, istihdamda fırsat eşitliği sağlanacaktır.
Alevilere ve diğer din ve mezhep gruplarına karşı ayrımcı ve dışlayıcı yazılı ve sözlü söylem ve hakaretler nefret suçu olarak kabul edilecek, önleyici tedbirler alınacak ve yasal yaptırım yolu açılacaktır.
Cinsiyetçi uygulamaların yanı sıra inanç kimlikleri nedeniyle de ezilen, ikili baskıya maruz kalan, sosyal, kültürel, siyasal ve iktisadi alanda da görmezden gelinen Alevi kadınlara gerekli pozitif destek sağlanacak, ayrımcı uygulamalara son verilerek önlemler alınacaktır.
Orta Doğu'ya emperyalist müdahaleler, yanı başımızdaki IŞİD, El-Kaide, El-Nusra, Boko Haram vahşeti dikkate alındığında Orta Doğu ve Türkiye'de hedef gösterilen Alevilerle savunmasız bütün halklara destek ve dayanışma içinde olacak, gerekli önlemler alınacak, hükümetin izlediği mezhepçi, hegemonyacı ve militarist politikalar karşısında halkların eşitliğine, inançların özgürlüğüne ve ortak çıkarlarına dayalı barışçıl bir dış politikayı ilke edinecektir.
Taraflarca Dolmabahçe'de sağlanan mutabakatla Kürt sorununun yanı sıra Alevi sorunu, kadın sorunu, ekolojik ve benzeri demokratik sorunların çözümünü de kapsayan 10 maddeyi müzakere ve çözüm sürecinin temel ilkesel çerçevesi olarak savunacaktır. Türkiye'nin demokratikleşmesi için gerekli barışçıl çabayı gösterecek, demokratik siyaseti savunmaya devam edecektir. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile AKP hükümetinin olumsuz yaklaşımlarına rağmen demokratik çözüm ve kalıcı barış çabalarından asla vazgeçilmeyecektir. Diğer yandan demokratik, özgürlükçü ve laik bir ülkenin inşa için müzakere sürecinin bir öznesi olmak isteyen Alevi toplumunun bu talebinin karşılanması için imkan yaratılacaktır.
Mevcut devleti daha da otoriterleştirecek ve tek kişi diktatörlüğüne dönüştürecek başkanlık sistemine her durumda karşı çıkılacak, buna karşın yerel demokrasi ve yerel yönetimleri güçlendirilecek, halkların kendi kendini yönetmesinin yolu açılacaktır. Yargının siyasallaşmasına, hükümetin yan örgütü gibi çalışmasına son verecek, bağımsız ve tarafsız bir demokratik yargı için gerekli reformlar yapılacaktır. Adı konmamış sıkı yönetim anlamına gelen polis devleti uygulamasına son verilecek, temel demokratik hak ve özgürlükleri ortadan kaldıran iç güvenlik yasası derhal kaldırılacaktır.
Alevi toplumunun yıllardır dile getirdiği Türkiye'nin çok kimlikli, çok kültürlü, çok inançlı, çok dilli yapısını kapsayacak eşitlikçi, özgürlükçü, laik, ekolojik, sosyal ve demokratik bir anayasanın yapılmasına öncülük verecek, anayasanın doğrudan halkların katılımıyla yapılması için gerekli mekanizmaların kullanılması doğrultusunda mücadele edecektir.
Sonuç olarak HDP, bütün ezilen, sömürülen, dışlanan sınıfların, cinslerin, halkların, inançların mücadelesini kendi mücadelesi gören Alevi toplumuyla bütün egemenlik biçimlerine, bütün egemenlik ilişkilerine baskı ve zulme son vermek, demokratik, laik ve özgürlükçü bir Türkiye'yi inşa etmek için omuz omuza, gönül gönüle olacaktır.